Merhabalar. Birleşmiş Milletler her yıl yirmi üç Haziran'ı Kamu Hizmeti Günü olarak kutlamakta. Şeffaf, duyarlı, sürdürülebilir kalkınma amaçlarını benimseyen kamu idarelerinin rolü bu anlamda çok fazla ve buna ithafen bir gün aslında bugün. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde sosyal hayatımızdan iş hayatımıza her alanda değişiklikler yarattı ve bu da tabii ki uzun vadede toplumun davranışlarına ve tutumlarına yansıdığı düşünülüyor. Bu dönemde kamu kurumlarına çok fazla tabii ki iş düşüyor. Biz de Beşiktaş Belediyesi olarak pandemi süreci boyunca birçok projeye imza attık. Halk Sağlığı Dijital Yönetim Merkezi, online tıbbi danışmanlık hizmeti gibi dijital hizmetlerimiz yer aldı. Ve Başkanımız Rıza Akpolat'ın yeni lanse ettiği Stresle Topyekün Mücadele Programı'na başladık. Birleşmiş Milletler'in bu konuda çok önemli çalışmaları olduğunu biliyoruz. O yüzden de bugün burada Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi ve aynı zamanda Birleşmiş Milletler CIFAL İstanbul Direktörü Ahmet Aydemir'le birlikteyiz. Ahmet Bey bugün bize hem Birleşmiş Milletler'den, CIFAL'den, sürdürülebilir kalkınma amaçlarından bahsedecek, hem de bu dönemde kamu ve diğer kurumların rollerinden biraz bahsedecek ve en sonunda bize biraz da fiziksel mesafeler ve dijital sosyalleşmeden bahsedecek. Merhaba hocam.
Merhaba Özge Hanım. Öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir organizasyon yaptığınız için. Sizin de belirttiğiniz gibi bugün Birleşmiş Milletler Kamu Hizmeti Günü. Birleşmiş Milletler bugünü aslında iki sebeple ortaya çıkarmış durumda. Bir tanesi kamu hizmetlerinin değerinden ve öneminden bahsetmek. Bir tanesi de aslında gençleri ve kariyerine yeni başlayacak olan insanları kamu hizmeti kariyerine yönlendirmek. Ben Beşiktaş Belediyesi'nin burada önemli bir iş yaptığını düşünüyorum. Çünkü kamunun, yani belediyelerin işte akademilerle, özel sektörle ve sivil toplum örgütleriyle ortaklaşması çok önemli burada. Çünkü günümüzdeki sorunları artık tek başımıza kurumlu olarak çözmemiz mümkün değil. Bugün koronavirüs salgınında gördüğümüz üzere, gelecekte daha sonra işte iklim değişikliğinde göreceğimiz üzere kurumlar arası ortaklıklar çok büyük önem kazanmakta. Bildiğiniz gibi bu ortaklıklar sürdürülebilir kalkınma amaçlarından da bir tanesi zaten. Sürdürülebilir kalkınma amaçları dediğimiz zaman da şundan bahsediyoruz. Bugünün ihtiyaçlarını yarının kaynaklarını tüketmeden karşılamak için Birleşmiş Milletler tarafından ortaya çıkarılan on yedi tane amaç var. Bu amaçlar yoksulluğa son vermek, açlığa son vermek, sağlıkla ilgili gelişmeleri sağlamaktan tutun da şehirlerin altyapılarını değiştirmeye kadar, insan haklarına, barışa kadar gidiyor. Ve bizim de burada amacımız Bahçeşehir Üniversitesi olarak Beşiktaş Belediyesi ile birlikte çalışıp bu amaçların hem farkındalığının arttırılması hem de eğitiminin verilmesi için çalışmalar yapmak. Bunu yapmak için biz Birleşmiş Milletler Eğitim Araştırma Enstitüsü ile bir ortaklık yaptık. Bu enstitü bin dokuz yüz elli üç yılında kurulmuş bir enstitü. Amaçları da eğitim sayesinde toplumların farkındalığını arttırmak. Bunu yaparken on sekiz ülkede yirmi tane yerel merkezleri var. Bu merkezlerden bir tanesi de demin bahsettiğiniz CIFAL İstanbul Merkezi. Biz de merkez olarak amacımız Türkiye'den başlayarak Doğu Avrupa ve Orta Doğu'da sürdürülebilir kalkınma farkındalığını yaratmak ve bunun eğitimlerini sürdürmek ve ilerletmek istiyoruz. Şimdi sürdürülebilir kalkınma amaçları dedik. Bu amaçların en önemlilerinden bir tanesi üçüncü amaç olan sağlık ve esenlik dediğimiz madde. Yani insanların iyi durumda olmasını, sağlıklı durumda olmasından bahseden madde. Burada sağlık derken ama yalnızca fiziksel sağlıktan bahsetmiyoruz, psikolojik sağlıktan da bahsediyoruz. Yani insanların ruh durumları, mental halleri de burada önemli olarak devreye giriyor. Bunu da şu yüzden diyoruz. Çünkü insanların birey olarak Hem kendi potansiyellerini gerçekleştirmeleri hem de topluma katkı sağlamaları için sağlık anlamında, güvenlik anlamında üst noktada olmaları lazım. İhtiyaçlarının karşılanabiliyor olması lazım. E bugünlerde zaten görüyoruz koronavirüs döneminde hepimiz sağlıkla ilgili hem fiziksel endişelerimiz var hem de ruhsal endişelerimiz olduğu için tabii ki performansımız da bundan etkileniyor. Peki biz bu dönemde nasıl mücadele edeceğiz? Yani kendimiz birey olarak ne yapabiliriz, kurumlar olarak ne yapabiliriz? Kamuya düşen roller nedir? Şimdi kamuya düşen rol aslında burada çok net. Tüm insanları, halkı bu konuda bilinçlendirmek. Yani aslında fiziksel mesafe nasıl kurulur? İşte sosyalleşmeyi nasıl yapmamız lazım, nasıl yapmamamız lazım? İşte maske nerede kullanılır, işte dezenfektan nasıl kullanılır, eldiven iyi midir, değil midir vesaire. Güncel konuları takip edip toplumu bu konuda bilgilendirmeleri gerekiyor. Şimdi fiziksel mesafeye baktığımız zaman aslında bu kavram en başta sosyal mesafe olarak ortaya çıktı. Daha sonra Dünya Sağlık Örgütü bu kavramı fiziksel mesafeye çevirdi. Çünkü sosyal mesafe dediğimiz zaman sanki sosyalleşmeyi de bırakıyoruz, bırakmamız gerekiyormuş gibi bir algı yaratılıyor. Oysa ki bu dönemde tam tersine bizim fiziksel olarak izole olduğumuz, ya evimizde ya da iş yerinde mesafeli olduğumuz dönemde sosyal olarak birbirimize daha çok ihtiyacımız var. Araştırmalar şunu gösteriyor. Felaket durumlarından, işte afetler, yangınlardan veya savaşlardan daha güçlü çıkan toplumlar hep sosyal birlikteliği daha iyi sağlamış, birbirine daha kenetlenmiş toplumlar. Dolayısıyla bizim de burada yalnız hissetmememiz için sosyalleşmemiz gerekiyor. Şimdi tabii bunu yaparken fiziksel mesafe kurallarına uymamız gerekiyor. Dolayısıyla da biz buna fiziksel mesafe ve dijital sosyalleşme diyebiliriz. İşin biraz da biz sosyal kısmına odaklanalım isterseniz. Burada yapılması gereken dijital olarak çalışmaya devam ederken, sosyalleşmeye devam ederken bunu biraz dikkatli hale getirmek. Örneğin ard arda bir sürü toplantı yapıyorsak onların bazılarının sosyal toplantılar olmasını sağlamak. Video görüşme yorgunluğu diye bir şey ortaya çıktı artık insanlarda. Yani sürekli video görüşme yaptıkları için insanlar yorulmaya başladılar. Bunun da sebebi şu: video görüşme yaparken biz normalde zihinsel olarak görüşmedeyiz ama fiziksel olarak görüşmede değiliz. E, vücudumuz bunun farkında. Bunun yarattığı ikilem de bizim psikolojimizi zorluyor. E, dolayısıyla bir gerginlik ortaya çıkıyor. E, bunun bütün gün boyunca devam ettiğini düşünürseniz böyle bir zorluk var. Oradaki ikinci zorluk şu: biz yüz yüze olan toplantılarda sosyalleşiriz, hani hal hatır sorarız, bir kahvemizi içeriz vesaire ama video görüşmelerde direkt konuya giriyoruz. En yüksek performansa devam ediyoruz ve o performansla toplantıdan çıkıyoruz. Dolayısıyla bu daha yorucu hale geliyor. Son olarak da normal toplantılarda biz aynı ortamda bulunduğumuz için işte onun arka planında ne var? İşte onun arkasından kedi geçmiş, çocuk gelmiş gibi bizim dikkatimizi dağıtan şeyler olmuyor. Video görüşmeye baktığımız zaman da ise herkesin farklı arka planı var, farklı yaptığı bir şeyler var. O bizim çok dikkatimizi yoruyor. Son olarak bir de işin psikolojik boyutuna bakarsak insanların şunu unutmaması lazım. Çalışan insanlarda, ebeveynlerde, yöneticilerde biz şu an anormal bir durumdayız. Yani içinde bulunduğumuz durum dünyada kimsenin alışık olduğu bir durum değil. Belki de hiç benzeri görülmemiş bir salgın. Dolayısıyla bu dönemde hissiyat olarak arada üzgünsek, arada kaygılıysak, arada korku varsa bu çok normal. Bizim yapmamız gereken nedir? Bu ne zaman geçecek diye gün saymaktansa bunun geçici bir süreç olduğunu kabul edip bu sürecin içinde olduğumuz gerçeğinin farkına varmak. Bunu ne kadar çabuk anlarsak müdahale etmemiz o kadar kolaylaşır. Duygularımızı ne kadar isimlendirirsek onlarla baş etmemiz de o kadar kolaylaşacaktır. Sürekli iyi hissetmek zorunda değiliz. Kendimizi buna zorlamak zorunda değiliz. Hem psikolojimiz hem fizyolojimize dikkat etmek zorundayız. Herkes önce kendi sağlığına dikkat etsin. Çünkü Önce kendine yardım et ki başkalarına yardım edebilirsin. Ben burada Beşiktaş Belediyesi'nin yaptığı çalışmaları da çok önemli buluyorum. Mesela bu çevrim içi topyekün mücadele stresle mesela çok önemli bir program. Buna benzer programlar da var zaten. Birlikte çalışmaya devam ediyoruz zaten belediyeyle. İnsanları rahatlatacak, güvende olduklarını hissedecek, tek başlarına olmadıklarını, işte belediyelerinin de kamu kurumlarının da çalışanlarının yanlarında olduğu hissetmeleri çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve sizlere tekrar teşekkür ediyorum böyle bir özel bir günde davet ettiğiniz ve bu konuya değindiğiniz için.
Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Biz de bu vesileyle bugün tüm kamu çalışanlarımızın Birleşmiş Milletler Kamu Hizmeti Günü'nü yeniden kutluyoruz ve daha sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.